Arkadaşlar bak şimdi Hıra diye biri var gerçek o ya bu arada. İşte ben şey bulamıyorum oğlum, bu nasıl bir şey lan, Piper'ı bulamıyorum. Bak şu an karakter olarak Piper bende var. Bak gene gitmiş. Allah Allah, neyse de. Piper bende var. Bak seç diyorum. Onu seçiyor kendiliğine. Buraya geliyorum. Piper yok. Hay Allah Allah dedim. Buraya baktım. Burada da yok. Ha, bende Piper var da niye kendisi yok? Ben onu anlamıyorum. Piper yok arkadaşlar. Bak bu desen değil. Kedicik. Allah Allah. Piper'ı gören var mı? Arkadaşlar biz körüz herhalde. Yorum atın, şuradaymış. Yukarı bakıyorum, yok Piper. Hayda, şimdi burada kaybettik ya Piper. Piper'ı sevenler bir like atsın kardeş. Kardeş o gerçek hayra. 49 savaşçısı var. Ama bir şeyler aynı değil mi lan? Bak bak bak. Şeyin 28 tane karakteri var. Aynen oğlum lan. Hadi bay bay.